Arkadaşlar merhaba. Bugün tam sayılarda işlemler yapacağız. Tam sayılar eksi sonsuzdan artı sonsuza kadar olan ve tam olan tüm sayılara biz tam sayılar diyoruz. İşte de işte bu sayılar eksi üç, eksi iki, eksi bir, sıfır, bir, iki, üç diye giden tam olan, kesirli ve virgüllü olmayan sayılara biz tam sayılar diyoruz arkadaşlar. Tam sayılarda işlem yaparken, toplama çıkarma yaparken özellikle iki tane işareti yan yana görebiliriz. İki tane işareti yan yana görürsek biz bu iki işareti birleştireceğiz. Şimdi normalde işaretlerin birleşimi diye bir şey yok. İşaretlerin çarpımı diye bir şey var. Fakat biz toplama çıkarma yaparken ne alaka çarpma yapıyoruz gibi bir algı oluşuyor öğrencilerde. Ben de o yüzden diyorum ki işaretlerin birleşimini önce öğreneceğiz. Siz bana bırakın arkadaşlar. İşaretlerin birleşimi, iki tane işareti yan yana görürsek, mesela artı ile artıyı yan yana görürsek biz bunları birleştirip bir tane artı yapacağız. Mesela eksi ile eksiyi birleştirirken şunu düşünmenizi istiyorum. Eksi ile eksi birleşip artı oluyor diye düşünebilirsiniz. Ha, iki tane eksiyi yan yana görürsem ben bunları artı yapacağım arkadaşlar. Aynı şeyi parmakla gösterdiğim sistemi artı ile eksi de kullanalım. Şu artı olsun. Artı ile eksiyi birleştirmek istiyorum. Bakın birleşemiyor. Eksi kalıyor diye düşünebilirsiniz. Normalde eksi ile eksi nasıl birleştirdim? Ama artı ile eksi birleşemiyor. Eksi kalıyor diye düşünebilirsiniz. Dolayısıyla artı ile artı ile eksiyi yan yana görürsek onu eksi yapacağız. Eksi ile artıyı yan yana görürsek de onu eksi yapacağız. Örnek vereyim size arkadaşlar. Mesela dört eksi eksi beş gördük. Bakın iki tane işaret var. İki tane işareti birleştireceğiz. Eksi ve eksiyi birleştirip artı yapalım. dört artı beşe dönüşmüş oluyor işlem. İşte şimdi bunu yapabilirsiniz. dört artı beşi biz biliyoruz. dokuz. Şunu unutmayın. Mesela dördün önüne bir işaret koymadım fark ettiyseniz. Önünde işareti olmayan sayılar her zaman artıdır. Önünde görünmeyen artı vardır. Bazı uygulamalar yapalım sizinle. Benim az önce gösterdiğim gibi eksi ile eksiyi birleştirdik. Artı yaptık. iki artı beş ve sonuç yedi çıktı. Artı ile eksiyi birleştirdik. Eksi olur. sekiz eksi üç beş. Peki parantez varsa fark etmez. Parantez yani bizim bu eksi ile eksi birleştirmemizi engel değil. Sadece parantezin içerisinde birden fazla sayı varsa böyle yapmayacağız. Onu biraz ileride anlatacağım. Şu anda parantezin içerisinde bakın bir tane sayı var. Eksi dört var. Dolayısıyla şu anda birleştirebiliriz. Eksi ile eksiyi birleştirdik. Artı olacak. Bakın yazayım üç artı dört. Paranteze ne oldu hocam? Yazmayabilirsiniz yani sorun değil.
Yazsan da önemli değil. Yani yazsan ne olur, yazmasan ne olur. Şu anda bu parantez çok önemli bir parantez değil arkadaşlar. Peki niye parantez koyuyoruz? Onu da anlatayım. Eksili sayıları biz genelde tek başınayken parantezin içerisinde yazarız. Biz buna karantina parantezi diyoruz arkadaşlar. Çok önemli değil yani. Daha hoş görünsün diye böyle yapıyoruz. Peki sonucumuz yedi olur. Artı ile eksiyi yine birleştireceğiz. Burada eksi olur. dokuz eksi beş. Doğru yanıtımız dört çıkar. Peki şimdi işaretlerin birleşimini öğrendik. Tam sayılarda toplama ve çıkarma işlemi yaparken önceki öğrendiğimiz toplama ve çıkarmadan farklı bazı durumlar var. Mesela biz beşten üçü çıkarıp iki diyorduk önceki öğrendiklerimize göre. Fakat üçten beşi hiç çıkarmamıştık. Çünkü üçten beş çıkmaz demiştik. Artık çıkıyor arkadaşlar. Tam sayılarda işlemler yaptığımız için sonuç negatife doğru kayabilecek. Peki bunu yaparken hangi kuralı kullanacağız? İşaretlerin birleşimindeki öğrendiğimiz kuralı karıştırmayın. O bambaşka bir şey. Şimdi iki farklı işareti farklı olan sayıları ya da işareti aynı olan sayıları toplayıp toplayıp çıkarmaya çalışacağız. Dikkat ederseniz bu konuyu anlatırken toplama ve çıkarma diyorum. Beraber anlatıyorum. Sadece toplama değil, sadece çıkarma değil. Çünkü işlemleri yaparken toplama mı yaptığımızı, çıkarma mı yaptığımızı ilk bakışta anlayamayabiliriz. Şimdi olayı anlatmaya çalışayım size. Yavaş yavaş. Kuralımız şu. Aynı işaretli sayılar toplanır. Aynı işaretli sayılar toplanır. Ve ve ortak olan işaret yazılır. Ortak işaret yazılır. Bakın artı beş, artı dört ve artı beş. Artı dokuz olacak. Yani dört ile beş toplanacak. Ortak işaret ikisi de artı olduğu için artı dokuz ya da sadece dokuz da yazabilirdiniz. İkinin önünde görünmeyen artı var. Bakın artı iki ve artı sekiz. Artı on. İkisi de negatifse eksi üç, eksi dört. Ne dedik? Aynı işaretli sayılar, ikisi de eksili toplanacak. Yani üç ve dördü toplayın yedi. Ortak işaret eksi. Sonuç eksi yedi olacak. Dikkat ettiniz mi? İşaretleriyle beraber sayıyı alıyorum. Önündekiyle beraber. Yani eksi beş, eksi iki işleminde şöyle yapmıyorum. beşten ikiyi çıkaracağım. Bakın böyle bir seçim yapmıyorum. Fark edin seçimlerimi. Nasıl yapıyorum? Sayıları tutup önündeki işaretle beraber yakalıyorum. Eksi beş, eksi iki diye bir yakalama yapıyorum. Dolayısıyla eksi yedi oluyor. Bakın iki işaret yan yana gelmiş. Bunları birleştireceğiz. yedi artı beş. İkisi de aynı işaret toplandı. Artı on iki. Artı ile eksi yan yana gelmiş. Eksi sekiz, eksi üç. Aynı işaretli sayılar toplanır. on bir ve ortak işaretimiz olan eksi yazılır. Artı ile eksi yan yana gelmiş. Bakın burada eksi, eksi dokuz, eksi yedi. Aynı işaretli sayılar toplanır. on altı ve ortak işaretimiz eksi yazılır. Peki farklı işaretli sayılarda ne yapacağız? Farklı işaretli sayıları birbirinden çıkaracağız ve büyük olanın işaretini alacağız. Büyük olanın işareti cevap cevaba e, verilir arkadaşlar. Cevabın önüne yazılır. Şimdi bakıyoruz artı yedi yine önündeki işaretle beraber tutuyorum. Eksi dört. Şunu düşünmenizi istiyorum. Yani önündeki işaretle beraber alıyorum ya. Artı yedi ve eksi dört. Bu ikisini ne yapacağım diye düşünmeyin. İkisini birleştiriyorum, topluyorum, çıkarıyorum. Yani bu kelimeler burada çok önemli değil. İkisini birleştiriyoruz gibi de kendinize bir sistem üretebilirsiniz, kodlayabilirsiniz aklınıza. Artı yedi, eksi dört birleştirelim. Bakıyorum farklı işaretli sayılar. Çıkarmam gerekiyor. yediden dördü çıkardım. üç. Ne dedik? Büyük olanın işareti alınır. yedi. yedinin işareti artı. Burada şunu düşünebilirsiniz. Büyüğün sözü geçer. Büyük olanın sözü geçer. Yani yedi daha büyük olduğu için onun sözü geçti ve artı oldu cevap. Peki artı altı ve eksi dokuzu birleştiriyoruz diyelim. Az önce konuşmuştuk birleştirme kelimesini. İkisi de farklı işaretli oldukları için çıkaracağız. dokuzdan altıyı çıkarırsam üç. Büyük olanın sözü geçiyor. Eksi üç. Olay bu arkadaşlar. Bir önceki başlığımızda ne işledik? İşaretleri aynıysa toplayıp ortak işaret yazıyoruz. İşaretleri farklıysa çıkarıp büyük olanın sözünü geçiriyoruz. Eksi beş artı yedi. İşaretler farklı. Birbirinden çıkardım iki. Büyük olanın sözü geçti. Artı iki. Artıyı yazmayabilirsiniz. Sadece iki de yazabilirsiniz. Yine iki işaret yan yana geldi. Burada bir işaretlerin birleşimini yapacağız. Bakın eksi üçe dokunmadım. Eksi ile eksiyi birleştirdim. Artı dokuz. Şimdi başlayabiliriz işlemimize. Eksi üç ile artı dokuzu birleştirelim. İşaretler farklı, birbirinden çıkarıldı ve büyük olanın sözü geçti. Yine iki işaretin birleşimi var. beş eksi yedi. Artı beş eksi yedi birleştirirsek sayılar birbirinden çıkarılır ve büyük olanın sözü geçer. Gördüğünüz gibi. Peki ikiden fazla sayılar varsa bunlar arasında işlem yapmak istersem gruplandırarak yapabiliriz arkadaşlar. Mesela ilk ikisini gruplandıralım. İlk ikisi eksi dört, eksi üç. İkisinin işaretleri de aynı farkındaysanız o zaman toplanırlar. Yani yedi ortak işaret eksi. Yanına artı beşi yazdım. İşaretler farklı. İşaretler farklıyken sayılar birbirinden çıkarılır. yedi eksi beş iki. Büyük olanın sözü geçti. Eksi iki. Gruplandırmayı yan yana değil de aynı cinstenleri de gruplayarak yapabilirsiniz. Nasıl mı? Bakın izleyin şimdi. Artı altı ile artı üçü birleştirmek isteyin. Artı dokuz. Eksi sekiz ile eksi dokuzu birleştirin. Eksi on yedi. Şimdi de bu ikisini yapalım. İşaretler farklı. bir artı biri eksi. on yediden dokuzu çıkarırsam sekiz. Büyüğün sözü geçti. Büyük on yedi. on yedinin önünde eksi var. Cevap eksi sekiz çıkar. Dediğim gibi yan yana da yapılabilir. İstediklerimizi de gruplandırabiliriz. Bu ikisini yaparsam eksi on üç. Bu ikisini birleştirirsem eksi üç.
İkisinin de işaretleri aynı. Ortak işaretimiz eksi, sayılar toplanır on altı. İki işaret görüyorsam mutlaka önce işaretlerin birleşimini yapmalıyım. beş artı üç. İşaretleri birleştiriyorum. Eksi altı. İlk ikisini yaparsam sekiz eksi altıdan bakın doğru cevap iki çıkar. Şimdi size söylediğim olay burasıydı arkadaşlar. Parantezin içerisinde iki tane sayı varsa bu eksiği mesela şuradan bir örnek göstereyim. Şu eksiyle bu eksiği hemen burayı birleştirip artı yapmayacağız. Sakın ha. Bu yanlış arkadaşlar. Parantezin içerisinde birden fazla sayı varsa bunu yapmıyoruz. Peki ne yapacağız? İleride biz paranteze dağılım göreceğiz. Paranteze dağılım gördüğümüzde bunu içeriye dağıtacağız. Şu anda onu görmediğimiz için farklı bir şey uygulamamızı, uygulamanızı istiyorum. Uygulayacağımız olay parantezin içindeki işlemi bitirelim önce. Yani dört eksi beşi bir yapalım. Bakın eksi ikiye dokunmuyorum. Yanındaki eksiyi de yazıyorum. Ona da dokunmuyorum. dört eksi beş işleminin sonucu eksi bir çıkar. Eksi bir istersen böyle yaz, istersen parantezli yaz. Fark etmez. Sonuçta iki tane işaret yan yana geliyor ve bu birleşecek bir sonraki işlemimizde. Buradaki işareti birleştirdim. Eksi üç. Peki devam ediyorum. Eksi iki. Şu iki işareti birleştirirsem artı bir, eksi üç. İlk ikisini yapalım. Eksi bir. Eksi bir, eksi üç. İşaretler aynı. Ortak işaret yazıldı. Eksi ve sayılar toplandı. Eksi dört çıktı. Yine parantezin içlerini önce yapalım. Sonra devam ederiz. Bakın öndeki eksi bekliyor şu. altı eksi yedi eksi bir yapar. Eksi dört artı üç bu da eksi bir yapar. İşaretler farklı. Sayılar birbirinden çıkarılacak ve büyük olanın sözü geçecek. İki işaret birleştirilirse artı bir artı bir ve sonuç iki çıktı. Tam sayılarda toplama ve çıkarmayı bitirdik arkadaşlar. Sırada çarpma işlemimiz var. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.